Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün size herhangi bir program kullanmadan Instagram'da takipçi kasmayı anlatacağım. Arkadaşlar çok basit bir yolu var. Hiçbir program kullanmanıza gerek yok ve bu dediğimi gün içinde sürekli tekrarlayıp takipçi kasabilirsiniz. Öncelikle bir fake hesap açtım arkadaşlar. Buradan size anlatacağım. Şimdi şuna dayanıyor arkadaşlar anlatmak istediğim şey. Giriyorsunuz Instagram'a. Instagram'a girdikten sonra popüler hesaplar var. Popüler hesaplar zaten burada her zaman size öneri olarak çıkar. Buradan sırayla takip etmeye başlıyorsunuz. Popüler hesapları takip ettikçe size takipçi gelecek. Çünkü bu hesapları sürekli takip eden, onların takip ettiklerini takip eden kişiler var. Siz de benim yaptığım gibi gün içinde popüler hesapları böyle sırayla takip edin. Bunları takip edin ve bekleyin arkadaşlar. Şu an yapıyorum sırayla, görüyorsunuz. Siz de dediğim şekilde yapın. Devam ediyorum takip etmeye. Bu şekilde takip atmaya devam ediyorum. Birazdan takipçilerimiz düşmeye başlayacak sırayla profilimize. Bakın şu an sadece 20 kişiyi takip ediyorum. Ama şu an takipçim yok, görüyorsunuz. Bekliyoruz. Beklemeye devam ediyoruz. Takip atıyoruz böyle sürekli. Devam edelim. Bunu gün içinde birkaç sefer tekrar edebilirsiniz. Hani hiçbir sınırı yok. Şimdi beklemeye başlıyoruz. Sayfamızı yenileyip bekleyeceğiz. Şu sırada tekrar takip etmeye devam ediyorum. Görüyorsunuz. Edebildiğiniz kadar onaylı hesapları takip edin. Şu an hala devam ediyorum. Ve şu an takipçiler düşmeye başlayacak. Görüyorsunuz. Takipçilerimiz gelmeye başladı. Siz ne kadar takip atarsanız o kadar takipçi gelecektir. Bunu gün içinde sürekli tekrar edin. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde seri bir şekilde takip atıyorum. Takipler geliyor. Arkadaşlar kısaca şöyle yapıyorsunuz. Yani herhangi bir programa gerek yok. Siz onaylı hesapları takip ettikçe size takipçi gelecek. Yani çok basit bir şekilde takipçilerinizi arttırabilirsiniz. Biraz daha bekleyelim. Videomuzu sonlandıralım. Evet, gördünüz arkadaşlar kısaca. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarla karşınızda olacağız. Beğenip takip etmeyi unutmayın. Hoşça.